Anayasal sistemdeki rejim demokratik değildir. Tek adam yönetimidir. Bu ne özgürlük sağlar, ne zenginlik sağlar, ne de adalet sağlar. Böyle bir sistem tırnak içinde güya demokratikmişiz gibi takdim edilirse buna bizim kökten itirazımız var. İkinci eksende devletin adaletini demokrasi üzerine yeniden inşasıdır. Bu iki ekseni yapabilecek şu anda parti yoktur. İktidardaki parti zaten sistemi yıkmıştır. Apaçık yıkmıştır. Bireyin elinden özgürlükleri almıştır. Halkı fakirleştirmiştir. Var olanlar zenginleşmiş, yandaşlar ve yemdaşlar, olmayanlar ise gerçekten fakirleştikçe fakirleşmiştir. Bunu yapabilecek, bunu düzeltebilecek bir hükümet yoktur şu anda. Çünkü hükümet bizzatihi bunu yapandır. Hükümet bunu yapmıştır. Şu andaki siyasi iktidar bunu yapmıştır. Siyasi iktidarın bunu düzeltmesini bizim beklememiz hayalciliktir, yanlıştır, zaman kaybıdır. Peki bunu düzeltebilecek bir muhalefet var mı? Muhalefet hiç yoktur. Muhalefetin iktidar olma diye bir derdi yoktur. Muhalefette kalma dışında herhangi bir topluma sunduğu herhangi bir görüş yoktur. Muhalefette kalıp orada makamları işgal etmek, salıdan salıya konuşmak, sonra işlerine bakmak, gayet güzel işlerine bakıyorlar. Ondan sonra da toplumu kendi kaderine